Ormanın kenarında kocaman, kahverengi bir ayı yaşardı. Bobo. Bobo yemeği çok severdi. Bir gün Bobo ağacın altında iki tane kıpkırmızı sulu elma buldu. "Oo, ne güzel," dedi. Birinci elmayı hemen yemeye başladı. Hapır hupur, elma çok tatlıydı. "Hmm, çok güzel." Tam ikinci elmayı da yemek üzereydi ki yanına küçük bir sincap olan Fıstık geldi. Fıstık'ın karnı çok açtı. "Merhaba Bobo," dedi Fıstık. "Senin elman çok güzel görünüyor." Bobo ikinci elmaya baktı. Onu tek başına yemek istiyordu. "Hayır, bu elma sadece benim," diye mırıldandı. Elmayı sakladı. Fıstık üzüldü, başını eğdi. "Tamam Bobo," dedi ve yavaşça uzaklaşmaya başladı. Bobo, Fıstık'ın üzüldüğünü gördü. Bobo kalbinde bir sıcaklık hissetti. "Bekle Fıstık," diye seslendi. Fıstık geri döndü. Bobo ikinci elmayı ortadan ikiye böldü. Yarısını Fıstık'a uzattı. "Al bakalım Fıstık," dedi Bobo. "Paylaşmak, tek başına yemekten daha güzel." İkisi elmalarını afiyetle yediler.